Bugün Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın 106. yıl dönümünü kutluyoruz. Bizler bugün sözü gençlere bırakacağız. Bakalım gençlerimizin talep ve istekleri neler? Afyonkarahisar'da genç olmak nasıl bir duygu?
Çok kötü bir duygu. Hiçbir şey yapmıyorlar. Abla okul çok zor oluyor. Okul erken kapatılsın ya da erken başlasın yani. O kadar abla ya. Bir de daha çok etkinlik falan olsun. Öyle.
Peki yararları neler genç olmanın? Yani hissettiğin bir faydası var mıdır? İyi ki gencim dediğin şeyler.
Ya eğlenebiliyorum arkadaşlarımla falan. O şekilde yani, o kadar.
19 Mayıs mesajın nedir?
Herkes spora başlasın. Kötü alışkanlıklardan uzak dursunlar. Bu kadar.
Afyonkarahisar'da genç olmak şöyle anlatayım size. Ben Ankara'dan gelen bir öğrenciyim buraya. Ankara'da yapabileceğimiz faaliyetler daha fazla ama burada daha az olduğunu düşünüyorum. Afyonkarahisar küçük bir şehrimiz ama Anadolu'nun kalbinde olduğu için ve tarihi öneme sahip olduğu için bence bu hissiyat daha güzel bir hissiyat. Afyonkarahisar zaferin başkenti olduğu için de ben burada yaşamayı çok istiyorum açıkçası.
Genç olmanın zorlukları neler? Yaşadığın sıkıntılar neler Türkiye'de, Afyonkarahisar'da?
Afyonkarahisar'da hayat pahalılığı Ankara'ya göre biraz daha az durumda. Ondan sonra yaşama sıkıntılarına gelecek olursak biz yurtta kalıyoruz, Tınaztepe yurdunda. Biraz köpek sıkıntısı var malumunuz. Ondan sonra yol sıkıntımız var. O yurtla okul arası gidip gelmek fazla mesafe olduğu için biraz sıkıntı yaşıyoruz açıkçası. Başka da bir zorluğu yok. Yaşamayı seviyoruz.
19 Mayıs mesajın nedir bugünle ilgili?
Bütün Türk dünyasına buradan selam gönderiyorum. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı, aynı zamanda Atatürk'ü Anma Bayramımız mutlu ve kutlu olsun. Ülkemiz adına nice mutlu 19 Mayıslar diliyorum.
Afyon spor şehri olarak çok güzel bir şehir. Sporculara destek amaçlı çok güzel bir duygu. Sporcularımıza destek çok fazla olduğu için sporcu olarak bu duyguyu seviyorum. Gençler için yapılan bir sürü aktivite, onlara katılıyor olabilmemiz, gençler için tanınan özellikler, onlar için olan faydalı etkinlikler, o tarz şeylere katılıyor olabilmek güzel.
19 Mayıs mesajın nedir bugünle ilgili?
İyi ki Atatürk bize bu Gençlik ve Spor Bayramı'nı hediye etmiş. Ona çok minnettarız.
Ya güzeldi. Normalde ben de katılacaktım bu gösteriye ama bir ameliyat nedeniyle katılamadım. Benim yerime başka bir arkadaşı transfer yaptılar. Güzeldi. Abimgil de çıktı gösteriye. Sevdim.
Ne yapacaktın peki sen? Nasıl katılacaktın?
Gösteride judo teknikleri var bazı. Onları yapacaktık. İşte kendimizi savunmayı falan öğrenecektik. Böyle şeyler yapacaktık. Ama dediğim gibi bir ameliyat nedeniyle yapamadım.
19 Mayıs'la ilgili neler söylersin? Atatürk bize bu coşkulu bayramı armağan etti. Neler söylersin?
Atatürk'e teşekkür ederiz. Keşke şu an yanımızda olsaydı. Onunla beraber kutlayabilseydik. Yani hem üzülüyoruz hem seviniyoruz. Atatürk'e teşekkür ediyoruz yani.
Afyonkarahisar'da üniversite öğrencisiyim. Ankara'dan geldim. Afyonkarahisar tam bir öğrenci kenti diyebilirim. Hem fiyat bakımından hem yemekleri bakımından bir tasarruflu olmamızı sağlıyor. Ben memnunum şahsen. Şu anda bir sıkıntı yaşadığım yok. Maddi manevi her türlü keyfim yerinde. Genç olmak da güzel. Buralarda devletimizin yaptığı etkinliklere katılarak daha da mutlu oluyoruz. Bu kadar.
19 Mayıs mesajın nedir?
Biz Atatürk'ün gençleriyiz. Atatürk'ün gençleri olarak kalmaya devam edeceğiz. Başka diyeceğim bir şey yok.
Afyonkarahisar'da genç olmak tabii ki bir ayrıcalıktır. Sadece Afyonkarahisar'da değil, bu Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı, bir genci olmak gurur verici ve gerçekten sahip çıkacak, yani ülkemize sahip çıkacak kişiler olduğumuzu bilmelerini isteriz.
Genç olmanın zorlukları neler?
Genç olmanın biraz yaşlı kesimden bir zorbalama diyebiliriz. Gençler şöyle, gençler böyle gibi. Onun dışında zorluğu yok bence.
19 Mayıs mesajın nedir?
Türkiye'deki bütün gençlerimizin, dostlarımın hepsinin 19 Mayıs gününü kutlarım. Bunları iletebilirim.
Çok güzel bir duygu bence. Her ne kadar diğer şehirlere göre fazla etkinlik yerimiz olmasa da şehrimiz de bence gayet iyi etkinlikler yapıyor.
Genç olmanın zor yanları neler?
Genel olarak tabii ki okul, YKS sınavımız var tabii ki. En büyük stresimiz bu çoğumuzun. Onun dışında yani birçok stresimiz var aslında ama genel olarak güzel bir yer <laughs> yani Türkiye'de genç olmak.
19 Mayıs mesajın nedir peki?
Mesajım gençlerimizin hepimizin atamızın izinden gitmeye devam etmesi ve yolumuzdan şaşmamamız.
Afyonkarahisar'da genç olmak şöyle bir duygu. Şimdi Gençlik Spor Bakanlığımızın yaptığı çok güzel sosyal etkinlikler var. Hem liselere özel hem de gençlik kamplarına özel çok güzel programlar oluşuyor. Bu yüzden genç olmak çok güzel bir duygu. Gençliğimizin tadını Afyonkarahisar'da çok güzel şekilde varabiliyoruz. Hatta biraz önce broşürler dağıtıldı. Broşürlerde de gençlik kamplarının başlayacağına, kamplar ve eğitimlerin başlayacağına dair bilgiler vardı. Ben de o bilgilere başvuracağım. Oradan kayıt olacağım. İnşallah bu sene nasip olursa ben de bir kamp yapmayı düşünüyorum.
Zorlukları neler genç olmanın?
Genç olmanın şöyle bir zorlukları var. Büyüklerimizin bizden kendileri yönünde beklentileri oluyor doğal olarak. Daha güzel yerlerde halkımızı, milletimizi daha güzel yerlerde temsil etmemizi istiyorlar. Haklılar da. Gençleri biraz daha böyle üst kademelere yönlendirmek isteniyor. O yüzden sadece biraz daha gençlerin hayal kısımlarında boşluklar oluşuyor. Öyle bir zorluklar oluyor.
19 Mayıs'la ilgili mesajın nedir?
Bugün Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize armağan ettiği bir gün. Bugün gençlerle sporu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün birleştirdiği bir gün. Bugün çok güzel bir gün aslında. Spor ve gençlerin birleştiği, spor ve gençlerin Geçti. Ben bir spor lisesi öğrencisi olarak burada çok mutluyum böyle bir gün olduğu için. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e buradan tekrar minnettarlarımı sunuyorum.
Genç olmak ya her yerde güzeldir zaten genç olmak. Onlarca Afyonkarahisar daha böyle sessiz sakin bir şehir. Etkinlikleri oluyor. Mutluyuz yani genel olarak. Genç olmak biraz daha hayata karşı deneyimsiz olduklarımızı düşünüyorlar büyüklerimiz. Ama ben böyle olmadığını düşünüyorum. Biraz daha yani onlara göre bazı şeyleri bilmediğimizi düşünseler de biliyoruz. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı tüm gençlerimizin kutlu olsun. Yani gururluyuz. Güzel bir bayram. Çok mutluyuz burada olmaktan da. Çok güzel bir program sergileniyor karşımızda. Benim diyeceklerim bu kadar ya.
Çok gururlu bir duygu çünkü Büyük Taarruz buradan başladı. Cumhuriyet'in temelleri buradan atıldı. Afyon'da yaşadım, Afyon'da eğitim gördüğüm için, geleceğimi Afyon'da inşa ettiğim için ben çok mutluyum. Umarım Atatürk'ün de dediği gibi ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine çıkarabiliriz. O yüzden tekrardan tekrar edeyim. Büyük Taarruz'un başladığı topraklarda okumaktan gurur duyuyorum ben şahsen. O yüzden Afyon'da okumak çok güzel bir duygu. Genç olmanın zorlukları şöyle, geleceğimizi inşa ediyoruz ve geleceğimizin sorumlulukları bizim omuzlarımızda. Geleceğimizi daha kaliteli bir hayata çekmek için çok fazla çalışmamız gerekiyor. Bu çalışmanın zorlukları tabii biraz sıkıntılı ama mutlu ediyor insanı başarılarını gördükçe.
19 Mayıs mesajın nedir?
19 Mayıs ne mutlu Türk'üm diyene.
Afyonkarahisar gözlemledin burada. Mesela çok coşkulu bir kutlama yapıldı. Neler gözlemledin, neler söylersin 19 Mayıs'la ilgili?
Ya güzeldi. Normalde ben de katılacaktım bu gösteriye ama bir ameliyat nedeniyle katılamadım. Benim yerime başka bir arkadaşı transfer yaptılar. Güzeldi. Abimgil de çıktı gösteriye. Sevdim.
Ne yapacaktın peki sen? Nasıl katılacaktın?
Gösteride judo teknikleri var bazı. Onları yapacaktık. İşte kendimizi savunmayı falan öğrenecektik. Böyle şeyler yapacaktık. Ama dediğim gibi bir ameliyat nedeniyle yapamadım.
19 Mayıs'la ilgili neler söylersin? Atatürk bize bu coşkulu bayramı armağan etti. Neler söylersin?
Atatürk'e teşekkür ederiz. Keşke şu an yanımızda olsaydı. Onunla beraber kutlayabilseydik. Yani hem üzülüyoruz hem seviniyoruz. Atatürk'e teşekkür ediyoruz yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Afyonkarahisar'da genç olmak nasıl bir duygu?
Afyon spor şehri olarak çok güzel bir şehir. Sporculara destek amaçlı çok güzel bir duygu. Yani sporcularımıza destek çok fazla olduğu için sporcu olarak bu duyguyu seviyorum.
Sporculuğu bir kenara bıraksak, genç olarak Afyon'da ya da Türkiye'de yaşadığın sıkıntılar neler, zorluklar?
Tabii ki de okul, eğitim, öğretim, onun dışında okuldan sonraki hayatın falan o tarz şeyler sıkıntı. Ailevi sorunlar.
Bu kadar.
Peki genç olmanın faydaları neler? İyi ki gencim, şu yüzden dediğim bir şey var mı?
Yani gençler için yapılan bir sürü aktivite, onlara katılıyor olabilmemiz, gençler için tanınan özellikler, onlar için olan faydalı etkinlikler, o tarz şeylere katılıyor olabilmek güzel.
19 Mayıs mesajın nedir bugünle ilgili?
Yani iyi ki aklıma gelmiyor.
Düşün, bir daha söyle.
İyi ki Atatürk bize bu Gençlik ve Spor Bayramı'nı hediye etmiş. Ona çok minnettarız. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Soracağım ben sana. Afyonkarahisar'da genç olmak nasıl bir duygu?
Çok kötü bir duygu. Hiçbir şey yapmıyorlar. Öyle abla. O kadar.
Yaşadığın sıkıntılar neler genç olarak? Hangi zorlukları çekiyorsun?
Abla okul çok zor oluyor. Okul erken kapatılsın ya da erken başlasın yani. O kadar abla ya. Bir de daha çok etkinlik falan olsun. Öyle.
Peki yararları neler genç olmanın? Yani hissettiğin bir faydası var mıdır? İyi ki gencim dediğin şeyler.
Ya eğlenebiliyorum arkadaşlarımla falan. O şekilde yani, o kadar.
19 Mayıs mesajın nedir?
Herkes spora başlasın. Kötü alışkanlıklardan uzak dursunlar. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Afyonkarahisar'da genç olmak nasıl bir duygu?
Afyonkarahisar'da genç olmak şöyle anlatayım size. Ben Ankara'dan gelen bir öğrenciyim buraya. Ankara'da yapabileceğimiz faaliyetler daha fazla ama burada daha az olduğunu düşünüyorum. Afyonkarahisar küçük bir şehrimiz ama Anadolu'nun kalbinde olduğu için ve tarihi öneme sahip olduğu için bence bu hissiyat daha güzel bir hissiyat. Afyonkarahisar zaferin başkenti olduğu için de ben burada yaşamayı çok istiyorum açıkçası.
Genç olmanın zorlukları neler? Yaşadığın sıkıntılar neler Türkiye'de, Afyonkarahisar'da?
Afyonkarahisar'da hayat pahalılığı Ankara'ya göre biraz daha az durumda. Ondan sonra yaşama sıkıntılarına gelecek olursak biz yurtta kalıyoruz, Tınaztepe yurdunda. Biraz köpek sıkıntısı var malumunuz. Ondan sonra yol sıkıntımız var. O yurtla okul arası gidip gelmek fazla mesafe olduğu için biraz sıkıntı yaşıyoruz açıkçası. Başka da bir zorluğu yok. Yaşamayı seviyoruz.
19 Mayıs mesajın nedir bugünle ilgili?
Bütün Türk dünyasına buradan selam gönderiyorum. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı, aynı zamanda Atatürk'ü Anma Bayramımız mutlu ve kutlu olsun. Ülkemiz adına nice mutlu 19 Mayıslar diliyorum.
Teşekkür ederim. Başka var mı? Afyonkarahisar'da genç olmak nasıl bir duygu?
Afyonkarahisar'da üniversite öğrencisiyim. Ankara'dan geldim. Afyonkarahisar tam bir öğrenci kenti diyebilirim. Hem fiyat bakımından hem yemekleri bakımından bir tasarruflu olmamızı sağlıyor. Ben memnunum şahsen.
Genel olarak genç olmanın zorlukları neler peki? Yaşadığın sıkıntılar neler?
Benim yaşadığım sıkıntılar, şu anda bir sıkıntı yaşadığım yok. Maddi manevi her türlü keyfim yerinde. Genç olmak da güzel. Buralarda devletimizin yaptığı etkinliklere katılarak daha da mutlu oluyoruz. Bu kadar.
19 Mayıs mesajın nedir?
Biz Atatürk'ün gençleriyiz. Atatürk'ün gençleri olarak kalmaya devam edeceğiz. Başka diyeceğim bir şey yok.
Genç olmanın zorlukları neler? Gibi gibi.
Ben de yapabilirim isterseniz.
İşte genç olmayı tarif edeceksin bize.
Anladım.
Senle de yapalım, sırayla yapalım. Önce senle yapalım, sonra onunla.
Evet.
Araçlar geçiyorum, biz kenara gelelim biraz. Yol tıkadık.
Kaldırımlarda motosiklet kullanmayalım sadece.
Afyonkarahisar'da genç olmak nasıl bir duygu?
Afyonkarahisar'da genç olmak tabii ki bir ayrıcalıktır. Sadece Afyonkarahisar'da değil, bu Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı, bir genci olmak gurur verici ve gerçekten sahip çıkacak, yani ülkemize sahip çıkacak kişiler olduğumuzu bilmelerini isteriz.
Peki genç olmanın zorlukları neler?
Genç olmanın biraz yaşlı kesimden bir zorbalama diyebiliriz. Gençler şöyle, gençler böyle gibi. Onun dışında zorluğu yok bence.
19 Mayıs mesajı nedir?
Türkiye'deki bütün gençlerimizin, dostlarımın hepsinin 19 Mayıs gününü kutlarım. Bunları iletebilirim. Bir de dün Galatasaray'ımızın 25. şampiyonluğuydu. Oradan bunu da kutlarım. Ve devamınızı dilerim. Devam. Bunu diyebilirim. Teşekkür ederim.
Afyonkarahisar'da genç olmak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu bence. Her ne kadar diğer şehirlere göre fazla etkinlik yerimiz olmasa da şehrimiz de bence gayet iyi etkinlikler yapıyor.
Peki genç olmanın zor yanları neler?
Ya genel olarak tabii ki okul, YKS sınavımız var tabii ki. En büyük stresimiz bu çoğumuzun. Onun dışında yani birçok stresimiz var aslında ama genel olarak güzel bir yer <laughs> yani Türkiye'de genç olmak.
19 Mayıs mesajın nedir peki?
Mesajım gençlerimizin hepimizin atamızın izinden gitmeye devam etmesi ve yolumuzdan şaşmamamız.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yapmak ister misiniz? Teşekkür ederim. Siz? Afyonkarahisar'da genç olmak nasıl bir duygu?
Tekrar sorar mısınız? Anlamadım.
Afyonkarahisar'da genç olmak nasıl bir duygu?
Afyonkarahisar'da genç olmak şöyle bir duygu. Şimdi Gençlik Spor Bakanlığımızın yaptığı çok güzel sosyal etkinlikler var. Hem liselere özel hem de gençlik kamplarına özel çok güzel programlar oluşuyor. Bu yüzden genç olmak çok güzel bir duygu. Gençliğimizin tadını Afyonkarahisar'da çok güzel şekilde varabiliyoruz. Hatta biraz önce broşürler dağıtıldı. Broşürlerde de gençlik kamplarının başlayacağını, kamplar ve eğitimlerin başlayacağına dair bilgiler vardı. Ben de o bilgilere başvuracağım. Oradan kayıt olacağım. İnşallah bu sene nasip olursa ben de bir kamp yapmayı düşünüyorum.
Zorlukları neler genç olmanın?
Genç olmanın şöyle bir zorlukları var. Büyüklerimiz bizden Kendileri yönünde beklentileri oluyor doğal olarak. Daha güzel yerlerde halkımızı, milletimizi daha güzel yerlerde temsil etmemizi istiyorlar. Haklılar da. Gençleri biraz daha böyle üst kademelere yönlendirmek isteniyor. O yüzden sadece biraz daha gençlerin hayal kısımlarında boşluklar oluşuyor. Öyle bir zorluklar oluyor.
19 Mayıs'la ilgili mesajın nedir?
Bugün Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize armağan ettiği bir gün. Bugün gençlerle sporu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün birleştirdiği bir gün. Bugün çok güzel bir gün aslında. Spor ve gençlerin birleştiği, spor ve gençlerin bütünleştiği. Ben bir spor lisesi öğrencisi olarak burada çok mutluyum böyle bir gün olduğu için. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e buradan tekrar minnettarlığımı sunuyorum. Rica ederim.
Afyonkarahisar'da genç olmak nasıl bir duygu?
Genç olmak ya her yerde güzeldir zaten genç olmak. Onlarca Afyonkarahisar daha böyle sessiz sakin bir şehir. Etkinlikleri oluyor. Mutluyuz yani genel olarak.
Genç olmanın zorlukları neler?
Genç olmak biraz daha hayata karşı deneyimsiz olduklarımızı düşünüyorlar büyüklerimiz. Ama ben böyle olmadığını düşünüyorum. Biraz daha yani onlara göre bazı şeyleri bilmediğimizi düşünseler de biliyoruz yani.
19 Mayıs mesajın nedir?
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı tüm gençlerimizin kutlu olsun. Yani gururluyuz. Güzel bir bayram. Çok mutluyuz burada olmaktan da. Çok güzel bir program sergileniyor karşımızda. Benim diyeceklerim bu kadar ya.
Afyonkarahisar'da genç olmak nasıl bir duygu?
Çok gururlu bir duygu çünkü büyük taarruz buradan başladı. Cumhuriyet'in temelleri buradan atıldı. Afyon'da yaşadım, Afyon'da eğitim gördüğüm için, geleceğimi Afyon'da inşa ettiğim için ben çok mutluyum. Umarım Atatürk'ün de dediği gibi ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine çıkarabiliriz. O yüzden tekrardan tekrar edeyim. Büyük taarruzun başladığı topraklarda okumaktan gurur duyuyorum ben şahsen. O yüzden Afyon'da okumak çok güzel bir duygu.
Genç olmanın zorlukları neler peki?
Genç olmanın zorlukları şöyle, geleceğimizi inşa ediyoruz ve geleceğimizin sorumlulukları bizim omuzlarımızda. Geleceğimizi daha kaliteli bir hayata çekmek için çok fazla çalışmamız gerekiyor. Bu çalışmanın zorlukları tabii biraz sıkıntılı ama mutlu ediyor insanı başarılarını gördükçe.
19 Mayıs mesajın nedir?
19 Mayıs ne mutlu Türk'üm diyene. Rica ederim.
Güzel bir duygu. Yani çoğu ille pek farkı yoktur ama yine de bize imkanların sunmaları oldukça iyi bir şey. Sundukları imkanlar güzel yani. Çoğunu kullanıyoruz. Yani biraz okul konusunda zorluk oluyor. Hem dersleri hem de sosyal faaliyetleri bir arada yürütmek zor oluyor ama yine de yapılabiliyor. Enerjin oluyor bir şeyler yapmak için ve biraz daha vaktin oluyor yani. Yetişkinlerde bu biraz daha az oluyordur. Türkiye'yi sevin, Atatürk'ün izinden yürüyün diye.